Polis Dalia Dipolito'yu arıyor ve evde sorun olduğunu, acilen gelmesi gerektiğini söylüyor.
Abi bir dakika, mouse'un şarjını bitirdim de yanlışlıkla.
I'm Sergeant Ramsey. I'm the one that called you.
Ben çalışan seni arayan
Thank you for
Discord'da açamıyorum ama.
bendim.
coming. I'm sorry to call you. Listen, we had a report of a disturbance at your house, and there were shots fired. Is your husband Michael? Okay, I'm sorry to tell you, ma'am, he's been killed. He's been killed, ma'am. I'm sorry to tell you.
No, it's not.
Listen, try to calm down.
No, no. No,
Listen, right now what we do, we need to get you to the station.
No.
We need to get you to our police station.
I want to see him.
I can't let you see him, ma'am. And tell us everything you know about who he knows,
Bu gerçek görüntü mü?
who he's connected to.
Gerçek görüntü, kadını tanıyorum ben.
Don't worry, we've already taken care of
Gayet gerçek gibi ama.
Bu gerçek mi?
dogs with animal control for right now. Everything's under control. And we'll
Ben keşke videoyu bilmiyor olsaydım ya.
Ne kadar acıklı bir sahne diye düşünüyor insan. Ama işin aslı ne içeride ölü bir koca var ne de bu kadın gerçekten ağlıyor. Hatta daha ilgincini söyleyeyim, içeride ölmüş olduğunu sandığınız kocanın kiralık katilini tutan bu hanımefendi. Ve polisler bunu biliyor.
Helal olsun.
Ama kadın onların bunu bildiğini bilmiyor.
Oha mevzuya bak lan.
2009 yılının 5 Ağustos sabahı Florida'nın Boynton Beach kentinde 26 yaşındaki Dalia Dippolito spor salonunda rutin antrenmanını yaparken polislerden bir telefon almıştı. Telefondaki polis memuru kocası Michael ile ilgili bir durum olduğunu ve hemen gelmesi gerektiğini söylüyordu. Genç kadın panik halinde evine koştuğunda kapıda onu bir cinayet mahallinin klasik manzarası karşılamıştı. Evin
Ne oldu kanka? Helal olsun dedim. Bu kadar beni siklemeseniz daha iyi geçebilir bu hayat. Yani helal olsun. Yani öylesine bir laf söyledim. Ne oldu amına koyayım? Karşıdaki adam senin enişten mi, baban mı? Dayın falan mı amına koyayım yani? Helal olsun dedik ya. Yani öylesine bir helal olsun dedim. Ya ağzımı sikim ben şimdi mi diyeyim? Özür diliyorum, biraz gerildim. Kusura bakmayın. Devam edelim.
Sen niye gerildin abi?
önü polis araçlarıyla dolmuş,
Yani helal olsun soru işareti attı. Ben nefret ederim birisinin bana soru işareti atmasından. O yüzden kusura bakma canım. Senlik bir şey yok. Vallahi kusura bakma.
girişe sarı güvenlik şeritleri çekilmiş ve görevliler içeride
Allah.
Abi soru sorarken sonuna soru işareti atmıyoruz biz.
delil toplamakla meşguldü. Bir dedektif ciddi bir ifadeyle Michael'ın, yani kadının kocasının öldürüldüğünü söylediğinde ise Dalia adeta yıkılmıştı. Hayli güzel bir rol kesişti bu. Sahnenin kurmacı olduğundan da bir haberdi tabii.
Evet, eli titriyordu bu arada. Yani kızın ağlarken eli titriyordu. Onu nasıl rollenmiş?
Dalia Dippolito ve eşi Michael'ın hikayesi bu dehşet verici sabaha gelene
Üst düzey bir oyunculuk.
Ulan adamı ilk başta şey zannettim. Yok, Michael Scofield zannettim de abartmayalım.
dek
Benzetti ama bir ufaktan.
6 aylık hızlı ve entrikalarla dolu bir evlilik sürecini barındırıyordu. İkili ilk
Ben oynamak bak ne kadar güzel demişsin. Abi senin oynamak istemediğin, bu cümle çok güzel. Senin oynamak istemediğin mafya oyununu bilmem ne X oynamıştı, bakabilirsin nasıl olduğuna bilsin. Bak cümle nasıl?
Senin oynamak istemediğin.
Güzel başlıyor aslında.
Yani aslında mantıklı bir cümle kurmuşsun. Niye izleyeyim başkasını? Ben TR YouTube channel izlemiyorum zaten. Ben arada bir globalde birkaç tane kanal izliyorum.
Olarak 2008 yılında bir eskort hizmeti aracılığıyla tanışmıştı. Yani evet, Dalia o dönem emlakçılık yaparken ek gelir için eskortluk yapıyordu.
Helal olsun.
Ekmek parası işte. Ama Michael'ı da sütten çıkmış ak kaşık sanmayın.
Ekmek parası. Bana teşekkür ettim. Bu da pezevenk miydi?
Onunla tanıştığı vakitler evli olmasına rağmen Dalia'ya gönlünü kaptırmış ve mevcut eşinden boşanıp 2 Şubat 2009'da boşanmasının üzerinden yalnızca 5 gün geçmişken Dalia ile nikah masasına oturmuştu.
Oha.
Yani eskort yuvarlanmış, jant kapağını bulmuştu. Ancak bu yıldırım aşkıyla başlayan evlilik birbirini seven iki insanın tüm geçmişini yakışı gibi bir romantizm barındırmıyordu.
Ne o Eyşan.
38 yaşındaki Michael daha önce dolandırıcılık suçundan hüküm giymiş eski bir mahkumdu ve evlendiğinde şartlı tahliye süreci devam ediyordu. Yani Michael hala karakola gidip imza atıyor ve bir suça karıştığı takdirde içeri girme tehlikesiyle yaşamaya devam ediyordu. Ve süreç böyleyken aksi gibi evliliğin ilk aylarından itibaren Michael'ın başına garip ve tehditkar olaylar gelmeye başlamıştı. Önce bir akşam Dalia ile dışarıda yenilen bir yemeğin ardından polisler sanki ihbar varmış gibi sadece Michael'ın arabasını durdurup detaylıca aramışlar ve sigara paketinde una benzeyen yasaklı madde bulmuşlardı. Halbuki Michael hapisten çıktıktan sonra beyaz bir sayfa açmıştı ve temizdi. Dolayısıyla polislerin incelemelerinde ve yapılan kan testlerinde de temiz olduğu görülmüş ve tutuklanmamıştı. Ama bu durum ilkse de son olmayacaktı. Bir başka sabah, Dalia'nın kendisine getirdiği bir içeceği içtikten sonra Michael esrarengiz bir şekilde günlerce yatağa düşecek kadar ağır hastalanmıştı. Sonra da Michael ne alakaysa içeceğine antifriz konmuş olabileceğinden şüphelendiğini belirtecekti. Ama o olay bir yana kara bulutlar hükmünü sürdürüyordu. Peşi sıra polis yasaklı madde ticareti yaptığı yönünde isimsiz ihbarlar aldığını bildirerek evine baskınlar düzenlemeye başlamıştı. Ama bahsettiğim üzere Michael gerçekten temizdi.
Ne oluyor amk?
Öyle ki defalarca arama yapılmasına rağmen herhangi bir kanıt bulunamamıştı. Fakat bir şey çıkmasa da yaşananlar haliyle şartlı tahliyede olan Michael'ı ciddi biçimde tedirgin etmişti. Eğer hakkındaki yasaklı madde ihbarları doğru çıkarsa yahut o da mühim değil. Herhangi bir suça karışırsa hapse girmesi garanti gibiydi. Hatta üstüne bir de mal varlığına da el konabilirdi. Dolayısıyla başına gelen bu işlerden ürküyor ama bir anlam da veremiyordu. Ortalık böyle karışıkken de korkuyla 2009 Temmuz ayının sonunda Michael tutuklanma ihtimaline karşı mal varlığını korumak için evinin tapusunu eşi Dalia'nın üzerine devretmeyi kabul etmişti. Kendinden emin olsa da arabada çıkanlardan ötürü tedirginliği sürüyordu ve birlikte oldukları 250 bin dolarlık evi sevgili eşine vermekte bir sakınca görememişti. Tek sorun o sıralar haberi yoktu lakin tüm o ihbarları yapan, sigara paketine yasaklı maddeyi koyan, evin basılmasını sağlayan kişinin biricik sevgili eşi olmasıydı.
Aa, İlker Fırat gelmiş. Kusura bakma kralım, görmedim. Hoş geldin. Hoş geldin. Görmemişim, kusura bakma. Thank you brother.
Evet, yeni eş Dalia'nın nihai amacı Michael'ın parasına çökebilmekti. Ama ne hikmetse yaptığı ihbarların, belki ölür diye adamın içeceğine koyduğu maddelerin hiçbiri onu amacına ulaştıramamıştı. Michael'ı hapse attırma çabaları sonuç vermeyen Dalia da birkaç hafta sonra çok daha vahşi bir plana yönelmişti. Kocasını doğrudan ortadan kaldırmak istiyordu. Böylece evliliklerinin henüz 6.
Adam bunu nasıl ayıklamış ki?
ayında o iğrenç plan kafasında şekillenmeye başlamıştı. 2009 Temmuz ayının sonlarında Dalia, eski sevgililerinden yahut
Gözü boyamıştır abi.
Evlatlığı.
müşterilerinden biri olan Muhammed Şiade ile buluşarak ondan bir kiralık katil bulmasını istemişti. Başta bu mevzuyu gülerek bir şaka olduğunu sanarak karşılasa da Muhammed bu şeytanın ciddi olduğunu anladığında da ne yapacağını şaşırmıştı.
Nasıl yani?
Artık bu olayı biliyordu ve hayır dese dahi eğer adama bir şey olursa Dalia'nın bağlantıları araştırıldığında işin ucu ona çıkabilirdi. Böylece kadını geçiştirip hemen polis merkezine giderek arkadaşının kocasını öldürtmek için bir tetikçi arayışında olduğunu ihbar etmişti. Dalia'nın tekliflerini şaka yapmıyor, son derece ciddi sözleriyle aktarmıştı. Polis başlangıçta bu ihbarı temkinle karşılasa da neyse ki konuyu derinlemesine araştırmaya karar vermişti. Bu sıralarda olaylardan habersiz Michael sevgili karısıyla yaşamaya devam ediyor ve mutlu bir hayatı olduğunu sanıyordu. Olayı sindiren ve bir çözüm yolu arayan polis ise Muhammed'i gizli muhbir olarak kullanıp Dalia'yı suçüstü yakalamak için bir plan yapmıştı. Muhammed'in arabasına gizli bir kamera ve ses kayıt cihazı yerleştirilmişti. Ardından adam Dalia'ya kiralık katil bulduğunu söyleyerek bir buluşma ayarlayacaktı. Ve 30 Temmuz 2009'da bir benzin istasyonunda gerçekleşen bu görüşmede polis kameraları kayıttaydı.
After he kills or whatever, your mom and all of them are not gonna like, his mom is not gonna get suspicious of you or anything like that?
Why me? Like, killing somebody? Come on. Nobody's gonna be able to point a finger.
Dalia Muhammed'le buluştuğunda kocasının evinin resimlerini ve tetikçinin silah alabilmesi için nakit para getirmişti.
Niye bu kadar triggerlanmış ya? Estağfurullah kral içeride vallahi yeteri yayınlar. Teşekkür ettim kral. Teşekkür ettim.
Bu iş için kararı netti ve en ufak bir şüphesi bile yoktu.
İlker Fırat Reis. Oğuz sen biliyorsun değil mi İlker Fırat'ı?
Ondan
Şey taklit yapan değil mi?
Bilmiyor.
Fena sarıyor, fena sarıyor. Çok fena sarıyor. <laughs> Yemin ediyorum.
Keşfetimi bir ara salmıyor daha böyle söyleyeyim sana.
Harbiden o. <laughs> Fena. Ben kahkaha atıyorum, yemin ediyorum kahkaha atıyorum.
kimsenin şüphelenemeyeceğini söylüyordu. Böylece polis Muhammed'in yalan söylemediğini anlamış ve planın ikinci aşamasına geçilmişti. Sırada Dalia'nın kiralık katil sandığı kişiyle yüz yüze görüşmesini sağlamak ve bu buluşmayı da kayda almak vardı. Boynton Beach polisinden deneyimli bir dedektif olan Vidicin gizli görevle tetikçi kılığında Dalia ile buluşacaktı. 1 Ağustos 2009 sabahı Dalia olayın ayrıntılarını konuşmak üzere ayarlanan buluşma noktasına gitti ve kayda alındığından habersiz kırmızı bir arabada kendisini bekleyen tetikçiyle tanıştı.
Bir dakika, sonu şeye mi dönecek? Rob.
Anymore.
Well, it's up to you.
Because I mean, I need it done like this week, but like my understanding of everything was that like, I was gonna give you what I gave you, and then that was everything.
If you, all right, <laughs>
Until after the fact. And then after the fact, I guess you were gonna come and like find me or whatever, or you were gonna tell me like where it was supposed to go.
oh, right.
That's why like today when you asked me for money, you threw me off guard, and I told you okay.
Oh, right.
I said to you, oh, okay, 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 because you know I'm not gonna.
So I could get it done by Wednesday if you want me to. You understand?
Right,
But I gotta do my homework, you know?
right.
I gotta know exactly where the place is and how to get out of there, how to get in and out.
Escort son vurgununu yapmak istemiş de.
You understand what the neighbors like.
Tam da yani amaç ne amına
There's a lot of stuff I gotta do.
Okay, I'm gonna do it.
koyayım bu kadar.
Para?
So if we go ahead and we do it like at the house, like
Para abi.
Of course,
how soon could you do it?
What the fuck?
I'm just gonna be like, I break into the house, didn't think he was gonna be home because everybody works in the daytime.
Right.
I'm gonna think he's at work. Boom, he's not at work. Then he gets two in the head. That's it. I take a couple things with me, break a couple windows, make it look like a robbery that went bad. It's all over. I'm gone out of there. You understand? The police gonna be asking you questions, although they know it's gonna be obvious what it is, and they already know.
Mm-hmm.
You know what I mean? But they're gonna ask questions, because that's how they gotta do it. You understand? Because I don't know how well you handle pressure. You understand? I don't <laughs> know, because I don't want.
No, I'm not gonna, I'm a lot tougher than what I look. I know you
Sen göründüğünden daha
All right.
you're like, oh, what a cute little girl, whatever.
orospu evladısın.
<laughs> You know, but
Oh, yeah,
Çok
I'm not.
that you are, which is why I said that between now and when it's done, you're not going to have an option to change your mind.
üst düzey hem de yani.
Even if you change your mind, I'm talking to him, not,
There is no changing. No, there is no, like, I'm determined, like, already.
so definitely sure you want to do this thing.
I'm positive, like, 5,000% sure, like,
Okay.
Gördüğünüz ve duyduğunuz üzere aslında bir polisle konuştuğunu bilmeyen ve 7.000 dolara kocasını öldürmeye çalışan şeytanın kararlılığı netti.
5000 diyor. Harbiden %5000 eminim diyor. Doğru yani.
Böylece geriye son darbeyi vurmak kalmıştı.
Ne büyük bir hoş
Bu arada gacı uyanmıyor.
Planın uygulanacağı gün olan 5 Ağustos
ya.
Nane yedik.
2009'da Dalia Dippolito, tetikçiyle anlaştığı üzere
Anla ki abi böyle şeyler olabilir.
Daha Barış'ın videosunu çekmek gerekecek ve bak çok zor bugün.
sabah 6 civarında evinden ayrılıp spor salonuna gitmişti. Dalia'nın ayrılmasıyla birlikte de polis ekipleri hızla harekete geçmişti. İlk iş hiçbir şeyden haberi olmayan Michael Dippolito'nun güvenliğini sağlamaktı.
Kolay günümüz var mı amık?
Polisler sabahın erken saatlerinde ilginç ama Michael'ı uyandırıp eşinin onu öldürtmek için bir tetikçiyle anlaştığını
Adam hayatını çok yaşıyordur.
Harbiden ya.
açıklamışlardı. Haliyle şoke olan ve durumu idrak etmekte zorlanan Michael hemen evden çıkarılarak güvenli bir yere götürülmüştü. Ardından Dalia'yı inandırıcı bir şekilde kandırmak amacıyla evin etrafında sahte bir cinayet mahalli oluşturulmuştu.
Polis fena beyit atmış.
Geriye Dalia'ya haber vermek kalmıştı ki genç kadın arabasına atlayıp panikle eve döndüğünde karşılaştığı manzara onun için yerseniz
Çok güzel kurgulanmış ama operasyon.
Tepkisini merak ediyorum, tepkisini.
dehşet vericiydi. Olay yeri canlandırması başarıyla
Vallahi operasyon
Nasıl bir tepkisi var?
tamamlanmış, Dalia tuzağa düşmüştü.
çok güzel kurgulanmış.
Tiyatronun amacı da suç niyet değil eyleme geçişiyle ispatlanır mantığıydı. Ayrıca polisler mahkemede jürinin bu tepkileri görmesini istemişti. Ve gözünden bir damla dahi yaş akmayan ama kendini sağa sola savuran Dalia karakola götürülmüştü.
Kadın polis merkezine getirildiğinde hala kocasının gerçekten öldüğünü sanıyordu.
Şimdi odaya giriyor.
Polisler senaryoyu devam ettirerek olayları bildiklerini belli etmeden resmi ifadesini almak için Dalia'yı bir sorgu odasına almışlardı.
Taşşak geçmeye girmişler artık.
Hı.
Genç kadın kocasını kimin öldürmüş olabileceğine dair tahminler yürütmeye çabalarken dedektifler asıl planlarının son perdesini sahneye koymuştu. Bir süre sonra odaya elleri kelepçeli erkek bir şüpheli getirilmişti. Bu kişi pek tabii kadının buluştuğu kiralık katil rolündeki polis memuru Whitney Jean'di.
I'm sorry for your loss.
I just want to see my husband, please.
All right, honey.
I love
A, o sahne çok önemli ha.
No, no. Listen, is there anybody that you know that you think would want to kill your husband?
PUBG'ye sandık mı geldi?
My husband's on probation.
Ya kanka.
Advise you of your rights, right?
Klik attım PUBG'ye bir dakika.
And yeah.
Okay, the game's over with. Okay, there's no more games with you and I.
Aha.
Now we're going to get down to serious business. I want to know if you know this guy. Get over here.
Oğlum.
You know who this guy is? You've never seen him before.
I've never seen him before. Ever.
Do you know her?
Put your head up and look at her.
Put your head up.
I've never seen him.
What were you doing coming out of her house?
<laughs> Polislerin orada
<laughs>
Get out of here.
internet ya.
You're going to jail today for solicitation of murder. You're under arrest. That's an undercover police officer. We filmed everything that you did,
Siktir.
Oğlum çok güzel lan.
Siktir kanka.
recorded everything that you did. You're going to jail for solicitation of first-degree murder on your husband.
I didn't do anything.
Did you hear what I just told you?
I heard what you said, but I didn't do anything.
Everything, listen to me.
Bence daha sert yapması lazım.
Everything has been recorded. You were photographed.
Ağlatması lazım mesela burada bu hanımefendiyi.
Ağlar birazdan ya.
What do you want to do?
Yani
What do you want to do here, Dahlia?
I didn't do anything.
Listen
yerin itin
I didn't do
to me.
götüne sokması lazım, öyle
anything.
Dalia bu kadar şeye rağmen hala ısrarla bir şey yapmadığını söylüyordu.
söyleyeyim yani.
You're going to jail.
I didn't do anything, please. I didn't do anything.
Your husband is well and alive.
Hiç tatmin olmadım şu an ya.
Thank God.
Oh, yeah, thank God.
Thanks God.
Listen to me.
<laughs>
I want you to quit your acting and get this over with.
Thanks God.
I'm not.
Okay, where you say you're 5,000% sure you want him dead.
Mesela %5.
<laughs> Gitti orada gitti.
Ben yüzleşmeleri var
<laughs>
İnanılmaz sinir bozucu bir rahatlıkla polisler ellerinde kayıtlar olduğunu söylemelerine rağmen durumu reddediyordu.
merak ediyorum.
Saatler süren sorgunun ardından kadının ağzından resmi bir itiraf alamayan dedektifler artık onu resmen tutuklamış ve ilçe hapishanesine göndermişlerdi.
Video izletin.
Dalia'nın gittiği an yaptığı ilk şey ise tek telefon hakkıyla bir avukat aramak yerine öldürtmeye çalıştığı eşini aramak olmuştu.
Thanks God. Ben hiç... <laughs> Ne diyecek?
<laughs>
Özür dilerim mi diyecek? Affet bir daha olmaz mı diyecek?
Oh.
Nothing, Mike. Can you please come here? Mike,
Don't you understand what just happened?
what they're saying is not true.
What do you, Guy, I couldn't help you if I wanted to.
Mike, please, I need an attorney. Can you please help me?
Ne?
Şaka gibi nasıl böyle
Evet, elde kamera kayıtları varken, her şey ortadayken Dalia hapishaneye götürülmüştü.
A, delireceğim şimdi ya.
Lakin hazır olun, Dalia Dippolito tüm bu kanıtlarla birlikte her şey apaçık ortadayken tutuklandıktan kısa süre sonra sadece 25 bin dolar kefaletle serbest bırakılmıştı.
Çünkü hiçbir şey yapmadı.
Ne?
Bir de TR'ye laf atıyorsunuz.
Düşündü abi sadece.
Adam öldürseydi 10 sene yatardı.
Harbiden.
Evet, mahkemeye göre kaçma şüphesi yoktu ve başkalarına da zarar verebilecek bir tip değil gibiydi nasıl oluyorsa. Yaklaşık 2 yıl sonra da 2011 baharında da ilk duruşması başlamıştı. Savcılık makamı Dalia'nın soğukkanlı bir planla kocasını öldürmek istediğini, amacının hem Michael'ın parasını ve evini ele geçirmek hem de hayatında başka bir erkek olduğu için onu ortadan kaldırmak olduğunu öne sürüyordu. Başsavcı yardımcısı Dalia'nın kocasının bir suç geçmişi olduğunu bildiğini, bu yüzden ilk önce onun üzerine uyuşturucu yerleştirip polisi ihbar ederek Michael'ı tekrar hapse göndermeyi planladığını, ancak başarılı olamayınca en sonunda cinayet seçeneğine başvurduğunu söylüyordu. Ama buna karşın Dalia ve avukatları ise bambaşka bir hikaye anlatıyordu. Dalia kocasını öldürmek gibi bir niyetinin hiç olmadığını, aslında yaşananların tamamının Michael ile birlikte kurguladıkları bir senaryo olduğunu iddia ediyordu. Yani neymiş? Dalia aslında arabalara yerleştirilen gizli kameraların varlığından haberdarmış ve tüm buluşmaları ve konuşmaları sırf ünlü olma hevesiyle rol yaparak gerçekleştirmişmiş gibi saçma salak bir savunma yapmışlardı. Hatta bu kadarla da kalmayıp bu planı Michael'ın zorlamasıyla yaptığını iddia ediyorlardı.
Michael ne diyor bu duruma?
Dalia'nın savunma ekibi her şeyin Michael'ın ünlü olma fantezisinin bir parçası olduğunu ileri sürüyordu.
Şaka gibi ya.
Tabi bunların hepsi sallamasyon, ardında bir delil olmayan iddialardı. Böylece son olarak jürilere izletilen kanıt videolarının ardından ilk yargılamanın sonunda Dalia Dippolito birinci derece cinayete azmettirme suçundan suçlu bulunmuş ve 20 yıl ceza alarak hüküm giymişti.
Night.
Ama 2014 yılında Temyiz Mahkemesi ilk duruşmada jüri seçiminde usule aykırı hatalar yapıldığı gerekçesiyle sanki jüriye çok ihtiyaç varmış gibi bu mahkumiyeti bozmuş ve yeni bir duruşma yapılmasını hükmetmişti. Dalia da bu karar sonrası cezaevinden çıkarak ev hapsine alınmış ve ayağına takılan elektronik kelepçeyle rahat rahat ikinci yargılamayı beklemeye başlamıştı. Yine 2 yıl hapiste kalmadan hayatını yaşamayı başarmıştı. Bu sefer de 2016 yılında görülen davada akıllarının nasıl çalıştığını anlayamadığım 6 kişilik jüriden 3'ü suçlu, 3'ü suçsuz oyu verince dava düşmüştü.
Evet, şaka değil. Dalia serbest kalmıştı. Yetmemiş üstüne bir de aynı yılın sonlarında kimden olduğu muallak olan bir çocuk doğurmuştu. Canına yandığımın adaleti her zaman beklenildiği gibi işlemiyordu pek tabi. Hukukun da kendine has dinamikleri vardı ki savcılık çok şükür pes etmemiş ve 2017 yılında Dalia yeniden yargı önüne çıkmıştı. Zaten ortada onun suçluluğunu kanıtlayan fazlaca kanıt varken piyasaya yeni şeyler de çıkmıştı. Michael'ın verdiği ifadeye göre ikili evlendikten 1-2 ay sonra Dalia Michael'ın hesabından yaklaşık 100 bin dolar para alıp gönlünce harcamıştı ve bunu adamın haberi olmadan yapmıştı. Ayrıca bulunan yeni bir tanığa göre Dalia o zamanlar Michael'ı içeri attırmak için farklı bir taktik daha uygulamıştı. Eski bir müşterisini yahut arkadaşını avukatmış gibi göstererek Michael'ın yanına göndertmiş ve adama şartlı tahliyen sona erdi, artık imza atmaya gelmene gerek yok dedirtmişti. Böylece fikre göre Michael o adama inanıp imza atmaya gitmeyecek ve aslında hala devam eden şartlı tahliye kuralını ihlal etmiş sayılacağı için hapse girecekti.
Bu ne amına koyayım ya?
Ama neyse ki bu taktik de tutmamış ve Michael teyit etmek için şartlı tahliye memuruna gittiğinde durumun gerçeğini öğrenerek düzenli imza atmalarına devam etmişti.
Adam da mal mıymış anlamadı.
Tabi bu olayların hiçbirisinde şüpheli olarak
Harbi adamın mal olması lazım.
Bu kadar şey yapıyor.
karısını göremiyordu.
Hala dışarıda bunu yapabiliyor ya bu mesela.
Ama daha durun bakalım.
Başkan bu direkt seks ya.
Şeytan dediysem boşuna demedim. Yeni iddialar ortaya atıldıkça araştırmalar derinleşmiş ve
<laughs>
Harbiden başkan yani.
farklı durumlar da ortaya çıkmıştı. Örneğin Dalia'nın Michael ile yeni evlendiği sıralar adamı aldattığı da fark edilmişti. Sonradan hayatını kaybedecek olan Dalia'nın eski sevgilisi Mike Stanley, meğerse Dalia evlendiği sıralar eski değil, güncel sevgilisiymiş ve kanıtlarıyla birlikte kadının müstehcen mesajları da ortaya çıkmıştı. Ayrıca mesele müstehcen konuşmalarla da kalmamıştı. Dalia bu sevgilisi Mike'dan kendisini doktor gibi arayıp hamile olduğunu söylemesini istemiş ve Michael'dan bebek bekleme masrafı adı altında 100 bin dolar daha almıştı. Yani bu kadın daha ne yapacaktı acaba hapse girmek için?
Ne?
Ama bu sefer jürinin kararı şükürler olsun kesindi.
Bu bir orospu evladıymış.
34 yaşına gelmiş olan Dalia bence az da olsa bu sefer kesin olarak 16 yıl hapis cezasına çarptırılmıştı. Avukatlarıyla 2019 yılında yine itiraz etse de talebi geri çevrilmiş ve 2032 yılına kadar hapiste kalmak üzere amin Florida'ya gönderilmişti.
Az kalmış.
Oğlum az kalmış lan.
Az kalmış amına koyayım.
Sen neymişsin be
7 yılı var amına koyayım.
Ona bir artı 5.
dedirten kadının devri sonunda kapanmıştı. Kocasını aldatmış, yetmemiş farklı yöntemlerle defaatle tutuklatmaya çalışmış, yetmemiş öldürmeye çalışmış, yetmemiş öldürtmeye çalışmıştı.
Başkan bu direkt S3X.
Kocasına ne demeli peki? Bir hayat kadını için evliliğini bitirmiş, bitirdikten 5 gün sonra evlenmiş ve türlü numaralarla hayatı kararırken hiçbirinde kadından şüphelenmemişti. Evet, haftalık Müge Anlı gazınızı alabildiysem yorumlara düşebiliriz. Dalia'ya yapacak çok yorum yok gibi.
Güzelmiş.
Kendisi şeytanın vücut bulmuş hali de. Michael ile ilgili yorumlarınızı çok merak ediyorum. Çok mu salaktı yoksa kadın çok mu profesyoneldi?
Bir eskorta bu kadar güvenmemeli ya bir insan.
Michael'ın saflık.
Arçon'a sormak lazım. Arçon'un da yok.
E Günay?
<chuckles>